Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ee, Allah analı babalı büyütsün. Hayırlı evlat olmasını nasip etsin.
Amin, sağ olun. Amin.
Ee, bugünün anısına size bir çiçek takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Bunu babaya mı verelim? Bebek kucakta.
Bunu yana alacak hemen
Gel.
Evet.
burada. Bunu yana bırakalım mı bebeği?
Bırakalım şöyle bebeğin yanında olsun.
Hadi. Ağlama.
İsmini ne koyduk?
Rüzgar, Serhat Rüzgar diyoruz ama.
Yani böyle ağrısız doğum anlamadan gerçekleştiği için herhalde rüzgar gibi geldi geçti gibi oldu.
Evet.
<laughs> Maşallah maşallah. Evet. Evet. Niye ağlıyorsun? Normalde e, bu sizin ikinci doğumunuz.
Evet.
E, ilk doğumunuz da normal doğumdu.
Evet.
O zaman nasıl bir ağrı hissettiniz? Evet.
<laughs> O zaman bu zaman arasında gerçekten çok fark var.
Yani o zaman çok ağrım oldu diyorsunuz.
Evet, evet. on iki saat sancı çekmiştim o zaman.
İkinci doğumu bu ağrıdan korkarak sezaryenin olmasını düşündünüz mü?
Zaten sezaryen'in şey yapmışlardı, kilosu yüksek diye de hani ben de zaten korkuyordum ama hiç sancıyı anlamadım.
Hı. Hı, daha fazlalığından dolayı. Hı. Bu ağrısız epiduralle doğumu size önerdiklerinde kabul ettiniz.
Evet.
Şimdi ilk doğumda ağrı tecrübesini yaşadınız. İkinci doğumda da ağrı tecrübesini yaşadınız. İlk doğumla bu doğum arasındaki ağrı, ilkini mesela bin derece olarak kabul etsek ağrıyı, e, buradaki ağrıyı kaç olarak?
Hiç anlamadım.
Hiç sıfır.
Hiç, evet.
Evet. Maşallah gazını da iyi çıkarıyor.
Epey uğraştık zaten, önce size denk geldi.
Hiç çıkartamadım.
Yani biz gelebiliriz mi gaz çıkarmaya? He? Gelir miyiz Rüzgar? Maşallah maşallah. Evet.
Dersiniz.
Yani iki, ilki yüzde yüz yani çok sancı. İkincisi sıfır. Hiç anlamadım.
Siz bu yöntemin biliyor muydunuz yoksa buraya geldiğinizde mi öğrendiniz?
Burada öğrendim ama hiç anlamadım. Yani çok iyi bir yöntem.
Şimdi
Çok sancılı ve zor doğum oldu yani. iki kilo sekiz yüz gram oldu artık.
İlkinde onu, onu
İlkinde evet. İlk doğum. Bu ikinci. dört kilo sekiz yüz gram. Pardon, dört kilo üç yüz seksen gram. Hiç anlamadım. Şu anda iyiyim yani, çok iyiyim. Hiçbir şey doğum yapmamış gibiyim şu anda da.
Normal e, doğum ağrısını gidermek için e, en güzel yöntem e, epidural anestezi ile ağrısız doğum.
E, bunu da hastalarımıza sunmak için nasıl bir proje yapabiliriz diye arkadaşlarımızla, Kadın Doğum Hastanesi arkadaşlarımızla düşündüğümüzde Kadın Doğum Hastanesi'nde anestezi uzmanlarımız bilgi, beceri ve tecrübeleri bu konuda var idi. Ama fakat şu ana kadar bu yöntem, epiduralle ağrısız doğum yöntemi uygulanmamıştı. Bu vesileyle on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden on dokuz Mayıs Üniversitesi ile görüşülerek oradan biz destek aldık. Bu vesileyle bir ay önce epiduralle ağrısız doğum gerçekleştirmek için oradan buraya anestezi, anestezi hocaları görevlendirildi. Bizim yine tecrübeleri olan arkadaşlarımız tekrar bir daha bu işe başlayınca şu an dördüncü doğumumuz gerçekleşti. E, bu vesileyle on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörümüz Hüseyin Alkan hocamıza teşekkür ediyoruz.
Epidural anesteziyle doğum, bilinen adı ağrısız doğum. Aslına bakarsanız başlı başına normal doğum. Normal doğum süreci tamamlanıyor. Tek farkı annenin çekmiş olduğu o ciddi sancıyı içinden cımbızla çekip alıyorsunuz. Ağrısız bir doğum olmuş oluyor. Bunu uygularken elbette e, uzman bir ekibin iş başında olması gerekiyor. Uygun olan anne adayları uzmanlar tarafından değerlendirilerek evet epidural anestezi yapılabilir denilen anne adaylarına e, öneri sunulur. Kabul eden anne adayları bu işleme tabi tutulur. Tabii e, işlemin başından sonuna kadar uzman bir ekip, kadın doğum uzmanı, anestezi uzmanı ve e, ebe hemşire desteğiyle e, sürecin takip edilmesi e, gerekmekte. E, karar verildikten sonra anestezi uzmanı omuriliğin etrafında bulunan üç tane zarın en dıştakinin e, dışına anestezik bir madde enjekte ediyor. Ve bu süreçten sonra e, ağrılar azalarak kayboluyor. Anne adayı ağrı hissetmiyor, sadece e, kasılma ve basınç hissi, kasıklarındaki basınç hissini e, algılıyor ve bu şekilde doğum süreci gerçekleşmiş oluyor.